Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Evet, biliyorsunuz önceki gün Vestel'in yapmış olduğu, Zorlu grubun yapmış olduğu açıklamaların arkasından borsamızda da satışlar hızlanmıştı. Vestel'in 2000 kişiyi işten çıkarması, Zorlu grubunun da burada Zorlu Center'ı satışa çıkarması biliyorsunuz. Burada borç yükünden kurtulmak için satışa çıkaracağı haberleri borsada adeta yüksek faiz oranlarında artık şirketlerin dayanacak gücü kalmadı diye yorumlanmaya başlamıştı. Maalesef borç yükü artıyor. Borsamızın dev şirketleri de sarsılıyor. Yüksek faizler, artan finansman giderleri ve operasyonel darboğazlar BIST'in dev şirketlerinin finansal sağlığını maalesef bozmaya başladı. Sağlığını tehdit etmeye başladı. Piyasada son dönemde sıkça karşılaştığımız borç yapılandırmaları, işten çıkarmalar, küçülme sinyalleri bu baskının somut göstergeleri. Özellikle tekstil tarafında da hiç iç açıcı haberler gelmiyor. Yatırımcılar özellikle fonlama maliyetlerindeki artışı da yakından izliyor. İlk çeyrek finansallarına göre halka açık şirketlerin toplam net borç pozisyonu 172.6 milyar TL artarak 2.6 trilyonun üzerine çıktı. Bu çeyreklik bazda %7'lik bir artış demek. Yani sadece çeyrekten çeyreğe. Yani çeyrekten çeyreğe parayı siz para piyasası fonlarına yatırdığınızda bakın %4, %4,5 gibi faiz elde ediyorsunuz. Ama borç tarafında %7'lik bir artış var. Yani bu gerçekten çok fazla yüksek faiz diye yorumlayabiliyoruz. Daha çarpıcı olan ise şirketler ilk çeyrekte 174.5 milyar TL net kar açıkladı ama aynı dönemde 293.4 milyar TL'lik finansman gideri yazdılar. Yani borcun maliyeti kazançtan çok daha hızlı artmış. Bu durum şirketlerin büyümek ya da ayakta kalmak için aldığı borçların artık karlılığını törpüleyen bir yük haline geldiğinde gösteriyor. Özellikle yüksek faiz ortamı devam ettikçe bu dengenin daha da bozulması riski masada. Yatırımlar için bu sadece şirketlerin bugünkü durumu değil, aynı zamanda gelecekteki temettü potansiyellerini, büyüme beklentilerini de çok olumsuz etkileyen bir durum. Şöyle baktığımızda elinde nakit olan, kasasından nakit olan şirketler ön plana çıkmaya başlayacakmış gibi görünüyor. Peki BIST 100'ün en borçlu şirketleri? Tabii ki de yine işçi çıkaracak olan Vestel'le başlayalım. Net borç 67 Burada baktığımızda net borca bakalım. Evet, Vestel'de 67 milyarlık bir net borç var. Zorlu Enerji'de 50 milyarlık bir net borç var. Baktığımızda Arçelik tarafında 115 milyarlık bir net borç var. Koç Holding'e bakalım. Koç Holding'de de baktığımızda net borç orada da çok yüksek, 579 milyarlık net borç. Anadolu Grubu Holding 84 milyar, Petkim 47 milyar, Pegasus 126 milyar, Şişecam 100 milyar, Türk Hava Yolları 329 milyar, Enerjisa 50 milyarlık net borçları var. Gerçekten çok yüksek rakamlar. Burada tabii ki de net borç piyasa değerine baktığımızda en yüksek yine Vestel birinci sırada, yani 5 katına yakın net borcu var. Yine diğer bir şirket Zorlu Enerji. Hep de Zorlu grubuymuş yüksek olanlar. Koç Holding'i de yüksek ama orası en azından çevirebiliyor diye düşünüyorum. Evet, durum bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.